Selamünaleyküm kardeşlerim. Ben bugün sizlere eğer siz e, telefonunuzu kaybetti ve e, bu hesabınızı yazıp numara şifrenizi yazsanız da kendinize hesap alınmıyorsa, güvenlik onay kodu istiyorsa bugün sizin ne yapmanızı hesabınızı kaybetmeden önce göstereceğim. İlk önce ben üç kişiye takip attım. Üstündeki görüyorsunuz, en üstte onu basın ve ayarlara giriyoruz ve güvenlik ve iki faktörlü kimlik doğrulamasını görüyorsunuz. Ona giriyoruz ve kaldır. Bunu bakın hem numarama gelecek. sıfır altmış üç sekiz yüz doksan iki doksan iki. Bakın iki faktörlü kimlik açık. Artık tanıdığınız kişi bir telefon veya bilgisayardan her giriş yaptığınızda bir kodu isteyeceğiz. Daha fazla bilgi al. Bitti. Ve siz ve kurtarma kodlar telefonunu kaybedersen veya kısa mesaj ya da bir kimlik doğrulaması uygulaması aracılığıyla bir kod alma, alamazsan hesabına tekrar erişmek için bu kodlar kullanabilirsin. Bunlar güvenlik bir yerde saklan. Her kod yalnızca bir kez kullanılabilir. Bu setin çalındığında endişeliyorsan veya çoğunu kullandıysan yeni kod alabilirsin.